Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti bütün mümin kardeşlerimizin, mukabelede, mukabele yaptığımız kardeşlerimizin ve yine bizi dinleyen kardeşlerimizin üzerine olsun. Ee, Allah mukabelemizi kabul eylesin. Duamızı yaptık. Allah'ın duamızı kabul eylesin. Yüce Mevlam e, duası kabul olunan kullarından bize eylesin inşallah. Bugünkü dersimiz ailede öfke kontrolü kardeşlerimiz. Kısa bir ders. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ee, Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَاف۪ينَ عَنِ النَّاسِ وَاللّٰهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. Yüce Mevlam Ali İmran Suresi yüz otuz dördüncü ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Onlar bollukta da darlıkta da Allah yolunda harcarlar. Evet. Onlar bolluk, bollukta da darlıkta da Allah yolunda harcarlar. Öfkelerini yenerler. İnsanları affederler. Allah işini güzel yapanları sever. Evet kardeşlerimiz. Allah işini güzel yapanları sever. Ali İmran Suresi yüz otuz dördüncü ayet-i kerime. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifi de Abdullah bin Mesud'dan rivayet edildiğine göre bir gün Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem e, sizce pehlivan kimdir diye sordu sahabeye. Sizce pehlivan kimdir diye sordu. Yanında bulunanlar dediler ki pehlivan hiç kimsenin kendisini yenemediği kişidir dediler. Cevap verdiler. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de şöyle buyurdu. Hayır, öyle değil, öyle değil dedi. Asıl pehlivan öfkelendiğinde, kızdığında kendisine hakim olan kişidir dedi Peygamberimiz. Şimdi kıymetli kardeşlerimiz, bizi dinleyen kardeşlerimiz. Öfke insanların yaratılışlarında fıtri bir duygudur. Peygamberimiz bu duygularını kontrol altında tutabilenleri işlerini iyi ve güzel yapan insanlar olarak nitelendirmiştir. Efendim sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de insanları gerçek güçlünün ahlakını güzelleştiren, öfkelerine hakim olabilenler olduğuna işaret etmiştir. Kendisinden tekrar tekrar öğüt isteyen bir kişiye her defasında öfkelenme tavsiyesinde bulunmuştur. Adam geliyor, ya, e, ya Resulallah bana tavsiye eder misin? Öfkelenme diyor. Öfkelendiği zaman fiziki ve psikolojik değişiklikler yaşayan insan genellikle öfkeliyken yaptığı davranışlardan ve aldığı kararlardan dolayı pişman olur. Aile içindeki tartışma ve kavgaların çoğu öfkeyle hareket etmekten kaynaklanır kardeşlerimiz. Öfkeyle hareket etmekten kaynaklanır. Öfkeyle hareket eden kişinin davranışları genellikle özür dilemekle telafi edilmeyecek izler bırakır. Özür dilese de telafi edilmeyecek izler. Yani öyle öfkeli öyle laflar söylüyor ki o lafları yani özür dilese de kabul edilmeyecek laflar söylüyor kardeşlerimiz.
İşte biriken kırgınlıklar aile bireyleri arasındaki sevgi ve saygıyı e, bağlarına zarar veriyor. Güzel duygular yerini gerginliğe ve olumsuz duygulara bırakıyor. Atalarımızın ifade ettiği gibi öfkeyle kalkan zararla oturur. Kardeşlerimiz nasıl oluyor biliyor musunuz? Şimdi içinde biriktiriyor, biriktiriyor, ona kin biriktiriyor. Tamam mı? Belki bir şeylere kızmış, bir yerlerden kızmış. Ama öfke, öfkesi geldiği zaman eğer ailede eşimize biz kızmışsa kızmış, her şeyi bir anda ona dökersek öfkeyle beraber bu sefer ondan sonra o öfke, o söyleyeceği şeyler ona sanki meşru gibi geliyor. Devamlı onları söylemeye başlıyor. Onun için öfke çok kötü bir şey. O öfkeyi kontrol etmemiz lazım ve karşımızdaki kişi öfkelensek dahi, öfkelensek dahi kelimelerimize, sözlerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü dikkat etmezsek yarın öbür gün yüz yüze bakacağız. Yani kusura bakmayın, aynı yatakta yatacaksınız. O öfkeyle söylemiş olduğunuz sözlerden utanırsınız. Evet. Kıymetli kardeşlerimiz, <clears throat> nikah aile hayatının meşruiyetini, geçerliliğini ve devamını sağlayan, taraflara sorumluluklar yükleyen bir sözleşmedir. Bu sorumluluğu yüklenen kadın ve erkeğin öfke kontrolünde yaşayacağı küçük zaaflar ailenin parçalanmasına sebep olmaktadır. Bu aktin korunmasında öfkeyi kontrol edebilmenin önemli bir işlevi vardır. Öfkeyle hareket edenlerin pişmanlıkları bazen işe yaramaz. Sadece kendileri değil, tüm aile bireyleri bu durumda zarar görür ve yuvalar dağılır gider. Öfkeyle hareket ettiği için. Bazı insanlar öfkesine hiç sahip olamıyor. Çok kötü şeyler yapıyor. Allah korusun bıçaklama gibi, dayak atma gibi, şiddet gibi, Allah korusun. Yani eğer bir elinin altında silah varsa silahla vurabiliyor, Allah korusun öfkeyle. Öfke çok tehlikeli bir şey. Hiçbir kul Allah katında onun rızasını gözeterek öfkesini yutmasından daha faziletli bir lokma yutmuş değildir diyor efendim. Bakınız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hiçbir kul Allah katında onun rızasını gözeterek, yani Allah'ın rızasını gözeterek öfkesini yutmasından daha faziletli bir e, lokma yutmamıştır. Öfkeyi yenebiliyorsa, yutabiliyorsa kardeşlerimiz. İşte öfke kontrolünün insanı dünyevi zararlardan koruması yanında ona manevi faydalar sağlayacağına dikkat çeken sevgili Peygamberimiz öfkenin nasıl kontrol edileceğine dair tavsiyelerde bulunmuştur. Şeytandan Allah'a sığınmak. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim e, demek sizi, sizin öfkenizi yener. Sonra toprağa dokunmak öfkeyi, e, bakın toprağa dokunmak yine hadis-i şeriflerde var. Öfkeyi yeniyor. Siniri çünkü şey yapıyor. Toprağa veriyorsunuz sizdeki siniri. O, o öfkeyi yeniyor. Yine pozisyon değiştirmek, ayaktaysanız oturmak, oturuyorsanız ayağa kalkmak gibi böyle pozisyonunuzu değiştirmek ya da oturuyorsanız yere uzanmak gibi böyle hareketler öfkeyi yener kardeşlerimiz. En güzeli abdest almak. Bakın öfkeyi, öfkenizi yenemiyorsanız sinirlendiğiniz zaman gidin abdest alın.
Abdest, namaz abdesti alın. Bakın ki o abdestle beraber o öfkeniz geçecektir. Çünkü o abdest suyu sizin öfkenizi e, yok ediyor kardeşlerimiz. Onun için çok önemli. Aileler, aile, hepimiz aile içinde yaşıyoruz. Hepimiz öfkeleniyoruz yeri geldiği zaman öfkemize sahip çıkacağız. İlginç bir şekilde Müslüman bilim adamı Belh'in asırlar önce tavsiye ettiği öfke kontrol yöntemleri modern psikiyatrinin yöntemleriyle örtüşmektedir kardeşlerimiz. Öfkelenen kişinin e, bu duyguyu hissettiği ilk andan itibaren kendini kontrol etmesinin önemine işaret etmektedir. Öfke kontrolünde zorluk yaşayanları çevrelerinden destek almaya yönlendiren belki o kişi düşünce, e, düşüncelerin kontrol edilmesi ve öfke duyulan kişilerin uzaklaştırılması gerektiğini tavsiye etmektedir. Yani şudur kardeşlerimiz. Ya e, oturuyorsanız e, yatacaksınız. Efendim yatıyorsanız kalkacaksınız, e, şekil değiştireceksiniz öfkelendiğiniz zaman. Ama öfkelendikten sonra değil. Öfkelenmeye başladığınızı anladınız ya, böyle kalp atışınız yükselmeye başladı, sinirlenmeye başladınız. O zaman hemen ya ortamı değiştirin, ya ortamdan gidin, e, ya ya bir şekilde işte şeklinizi değiştirin, ya abdest alın, bir şey yapın ki o, o olayı kaldırın çünkü aileleri zarar görüyor kardeşlerimiz. Öfkeliyken boşanma geçerli midir? Şimdi adam karısına kızmış. E, öfkelenmiş, kızmış, sinirlenmiş, öfkelenmiş. Seni boşuyorum demiş mesela o anda öfkeliyken. Bu diyor geçerli midir diyor. Fetvayı okuyacağız bakalım kardeşlerimiz. Eda ehliyetine sahip ergen aklı başında olan kişilerin tasarrufları geçerli olduğundan ne dilediğini bilecek derecede, ne dediğini bilecek derecede öfke halinde yapılan boşanmalar geçerlidir. Adam ne dediğini biliyorsa, aklı başındaysa, yani biraz kızgın da olsa, öfkeli de olsa, aklı başındaysa onun e, nikahı boşaması oluyor. Ancak şuurunu kaybedip ne dediğini ve ne yaptığını bilemeyecek derecede cinnet ve sinir krizi geçiren, yani kontrolünü kaybeden kimselerin boşaması geçerli değildir. Yani öfkenin uç derecesi, yani ilerlemiş derecesi ve insanın hatırlamadığı, söylediğini hatırlamadığı derecede yapılan boşanma geçerli değildir kardeşlerimiz. Ee, Din İşleri Yüksek Kurulumuzun vermiş olduğu fetva böyle. Ne dediğini ve ne yaptığını bilmenin, e, bilmemenin ölçüsü öfkeli hali geçtikten sonra kişinin o haldeki tasarruflarını hatırlamamasıdır. Sen böyle böyle söyledin demin, hatırlıyor musun? Yok. Bak adam şimdi soruyorsun. Sen böyle söyledin demin. Sen bana şu kelimeleri konuştun öfkeliyken, hatırlıyor musun? Hatırlamıyorum. Ha, o zaman işte bu kişinin yapmış olduğu, hatırlamıyorsa bu kişinin yapmış olduğu boşama geçerli değildir. Ama sen böyle böyle söyledin demin öfkeliyken, hatırlıyor musun? Hatırlıyorum tabii. Tekrar söylüyorum aynı şeyi diyen kişinin ki geçerli kardeşlerim. Demek ki adamın aklı başında. Evet kardeşlerimiz, bugünkü konumuz bu. Allah'a emanet olun inşallah. Yarın yine saat ikide e, aile derslerinde buluşmak üzere. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti üzerinize olsun. Ramazanınız hayırlı olsun efendim.